Gelişimci var.
Evet.
Metrekareye 475 tane falan yaşam koçu düşüyor. Herkes bu işi bu kadar basitçe yapabilir mi Seda Hanım?
Ya tabii ben bir adresleme yapmayı sevmiyorum ama şunu söyleyebilirim kendi açımdan. Kişisel gelişim ve yaşam koçluğu yapmak için kişinin kendi hayat tecrübesi olması lazım. Neyin koçluğunu yapıyorsa kendisinin derin bir tecrübesi olacak. Orada dibe vuracak, yukarıya kendisini taşımış olacak, belli bir hayat başarısı ve parlaklığı olacak. Yani ki hem inandırıcılığı olsun hem de gerçekten güvenilirlik, yani karşı tarafa bir alan tutması lazım. Merak etme, çözümü var. Ben geçtim, sen de geçebilirsin. Bunu ben özellikle şeyde de gördüm. Yani mesela tüp bebekle ben hamile kalabildim ve bununla ilgili koçluk programı yapmıştım Amerika'da. Türkiye'ye döndüğümde de fark ettim. İnsanlar bana gelip de ya Seda Hanım, hani bana tamamlayıcı bir hani destek verebilir misiniz dediklerinde ilk söyledikleri şey, siz de bizim yolumuzdan geçtiniz, anlıyorsunuz.
Hani damdan düşenin hali, damdan düşenin anlaması gibi aslında.
Evet, evet, aynen öyle. Böyle bu 3 haftalık falan programlarla bir sertifika aldım, hemen bir ofis açayım, başlayayım ile olmuyor maalesef.
Evet.
Bunun altını çizmek lazım.
Ben özgeçmişinizde bir şey okudum. Klinik hipnoz eğitim programına da katılmışsınız. Yani işin ben bilimsel yönünde araştırdığınız ve burada da çalışmalarınız olduğu için açıkçası çok değerli buluyorum.
Evet. Tabii. Evet. Evet.
Ve hani bu erozyona kapılmayan yaşam koçlarından biri olduğunuz için de tebrik ediyorum.
Evet.
Kafa karışıklığımız burada gidiyor. Yani ben pozitif bilime inanıyorum.
Hı hı.
Birçok dinleyicimiz ve seyircimiz de pozitif bilim eğer taraftarıysa kime gideyim kafa karışıklığı yaşıyor.
Tabii. Evet. Evet.
Veya nereden fayda alabilirim? Bunu bilmek istiyor.
Evet. Doğru.
Kişisel gelişimle ilgili yani bu faaliyetleriniz sadece kişisel gelişimle sınırlı bırakmamak adına bir sürü şey yapmışsınız.
Evet. Evet. Evet.
Örnek New York'ta Türk ve yabancı kanser hastalarına ağrı kontrolü, stres yönetimi, uyku bozuklukları ve kemoterapi sırasında destekleyici programlarda çalışmışsınız.
Evet. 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 Evet.
Yani tıp bilimiyle beraber yürümüşsünüz.
Evet. Beraber yürüdük.
Bu çok önemli bir olgu ve bence sizi gerçekten ayıran özelliklerinizden bir tanesi.
Evet.
Özellikle yine kendi geçmişteki sorununuz olan kısırlık tedavisi gören kadınlarla ilgili seanslar ve toplulu özellikle çalışmalar yapmışsınız.
Evet. Evet.
Bunlar son derece değerli. Bunlar Türkiye'de de devam ediyor mu?
Öncelikle bir teşekkür etmek <laughs> istiyorum size. Bu farkı hakikaten vurgulamak önemliydi.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim. Yani fark edilmesi de güzel bir şey.
Hı hı.
Evet, burada devam ediyorum. Kanserle çalışmıyorum. Kanser de Amerika'da çok çok üzücü, bir yandan çok duygusal ama hem de çok sevindirici de olaylar da gördüm.
Hı hı.
Zordu.
Ama çok rica edenlere yardım ediyorum.
Hı hı.
Var hala. Tabii ki bunun altını çizelim. Tıbbın yerini tutmuyoruz, tıbb yerine geçmiyoruz. Sadece tamamlayıcı, yardımcı nitelikteyiz.
Hı hı.
Ama kanserle ilgili tabii ki çok büyük tecrübemiz var, sonuçta çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kısırlık için hani yardım alan hanımlarla, doğurganlık için yardım alan hanımlarla gene ben Amerika'da hazırladığım bir program vardı. Hastane kabul etmişti.
Hı hı.
O programı hatta biraz daha geliştirerek şu anda uyguluyorum. Gene reklamını yapmıyorum ama bana gelenlere kapım her zaman açık.
Hı hı.
Çünkü ben o yoldan geçtim.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Evet, o yüzden tabii memnuniyetle yardımcı olurum.
Ne güzel. Ben böyle bir misyon edinmişsiniz ve bununla da ilgili çalışıyorsunuz.
Evet.
Hatta bununla ilgili para kazanıyorsunuz. Bu bir ticari faaliyet.
Evet.
Önerir misiniz? Herhangi bir meslek alanından bu meslek alanına geçmek isteyen, yeni bir meslek arayan insanlara nasıl bir yoldan geçmeliler sizce?
Evet. Bir kere en iyi bildikleri ve kendi problemleri neredeyse en problemli alan neresiyse o alanda kendilerini dönüştürmeliler. Lütfen bunu yapsınlar ilk önce. Ve o alan ondan sonra onların uzmanlık alanı haline geliyor. Sonra eğitim alacaklar.
Hı hı.
Eğitimi de çok güzel yerler var.
Hı hı.
Hani hangi bazda yapacaklarını, acaba ticari olarak bir şey mi yapacaklar? Yani daha doğrusu şirketlerle mi çalışacaklar yoksa kişisel bazda mı çalışacaklar?
Hı hı.
Bunu ayırt etsinler. Ona göre çünkü koçluk eğitimleri ikiye ayrılıyor.
Hı hı.
Ona göre aynen.
Bireysel ve kurumsal diye zannediyorum.
Evet. Ve bana sorarlarsa gene ben olsam yurt dışından olmak kaydıyla bilinçaltı öğreten, hipnoz öğreten herhangi bir kurumda, okulda biraz eğitim almalarında fayda var.
Hı hı. Korkuyoruz hipnoz kelimesinden. Ben şahsen çok korkuyorum.
Evet. Evet.
Böyle birden uyuyacağım ve uyanamayacağım gibi geliyor. Böyle bir şey var mı?
Evet. <laughs> Yok. Yani hipnoz o kadar bilinmiyor ki ben de uygulamıyorum.
Hı hı.
Yani Türkiye'de biz hipnoz uygulamıyoruz ama sadece bilmek kişiye, karşısındaki kişiyi tanıyabilmek veya faydalı olabilmek açısından artı puan kazandırıyor. Bu önemli.
Hı hı. Hı hı.
Hipnoz dediğiniz şey, biz mesela televizyon seyrederken hipnozdayız. Evet. Dizi seyrederken hipnozdayız.
Diziler özellikle maç seyrederken.
Tabii ki. Mesela eğitimde haberleri izlerken, okuldayken hipnozdayız. Mesela farkında değiliz bunun ama çok yoğun bir duygu varsa, biz o duygunun içine kapılmışsak ve kapalı bir alandaysak, yani odağımız tek bir taraftaysa biz hipnozdayız. Bu çok basit bir şey. Dolayısıyla da o öyle derin translara gir, bilincini kaybet gibi şeyler anca Amerikan filmlerinde böyle aynen, yani biraz korkutucu olma sebebi Hollywood filmleri maalesef.
Kendini <laughs> çok seyretmişiz herhalde.
Oralarda böyle ilaçla yapılabilecek şeyler. Sürdürülemez o. Neden derseniz beyin dalgaları yukarı çıkacak, aşağı inecek. Yani siz bir ayılacaksınız, bir derinine gireceksiniz, bir hafifleyeceksiniz. Sabit değil.
Onun için hani o normal bir şey değil zaten. Korkulacak bir şey yok.
<laughs> Peki o zaman ben istiyorum.
<chuckles> <chuckles>
<laughs> Merak ediyorum. Seminerinizde bir şey benim çok dikkatimi çekmişti. Ben hiperaktif bir kişiliğim ve hiçbir yerde bırakın 12 saati, 1 saati sabit oturarak tamamlayamam.
Evet.
Mümkün değil. Yani gerçekten kişisel tarihimde bu benim yoktur. Sizin seminerinizde oturdum. <laughs> Benim için en önemli kişisel başarı buydu.
<chuckles> Evet.
Sonra da hatta bununla ilgili bir tweet atmıştım. Yani dedim ki 12 saat ben bir yerde oturdum ve birini dinledim. Hani görüyorum çok minyon, çok zarif ve çok hoş bir hanımsınız. Ama seminerde o kadar enerjiksiniz ki işte roller, bir takım rollerde oynuyorsunuz, sonra karşı tarafa geçiyorsunuz, sonra o oluyorsunuz.
Evet.
Nereye bakacağımı şaşırdım. <laughs> Sanki orada tek kişilik bir dev kadro var ve sürekli <laughs> kendi etrafında dönüyor. Her yerden kendime bir şey çıkarmaya çalıştım. Aklım çok karıştı. Bir sürü şey sonra yerine oturdu.
Evet.
Böyle bir his uyandı bende.
Evet.
Bilmiyorum hissim doğru mu?
<chuckles>
Ama hani hiperaktifler için bile doğru bir seminer olduğuna karar verdim.
Ay ne mutlu bana, ne mutlu bana.
Bir de <laughs> bir üniversite konuşmanıza gelmiştim.
Teşekkür.
O konuşmanızdan evvel de siz kendiniz sosyal medyadan bir şey paylaşmışsınız. Ben gençlerle olmayı seviyorum.
Evet.
Gençlik enerjisine çok inanıyorum demiştiniz.
Evet.
Ve üniversitedeki de arkadaşlara sorun arkadaşlar, daha çok sorun.
Evet.
<laughs> Sözünüzü hatırlıyorum.
<chuckles> Evet.
Çünkü herhalde oradan başlayarak değişeceğini ve dönüşeceğine inanıyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Yeni nesil bizim gibi değil. Ay ne mutluyum, ne mutluyum. Ben 47 yaşındayım artık. Bizim neslimiz, şimdi 35 ve üzeri diyeyim ben.
Hı hı.
Çok farklı. 35'in altı çok farklı.
Evet.
Hatta şu an 30'un altı daha da farklı.
Kesinlikle.
Çok beğeniyorum çünkü onlar deneyimden korkmuyorlar. Daha cesurlar.
Hı hı.
Biraz daha birbirlerini tanıyorlar. Fakat hala düzeltilmesi gereken, hani üzerinde durulması gereken bazı şeyler var. Hiçbir zaman toplumda öğretilmeyen şeylerin onlara öğretilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi uzun bir ilişkiyi nasıl yönetirim? Bu çok önemli.
Ya da uzun bir ilişki kurmalılar mı? Önce onu bilmiyorlar bence.
Bilmiyorlar ve mesela evlilik. Şimdi ben evlilik konusu herkes evlenmelidir demiyorum ama bir çocuk sahibi olacaksanız, yani bir neslin devamı için bunun hukuki boyutu var, parasal boyutu var, çocuğun hakları var. Evlilik kaçınılmaz bir şey sonuçta arzu edenler için.
Hı hı. Kesinlikle.
Dolayısıyla ama evlilikler şu an çok hızla bitiyor, boşanma çok arttı oran olarak, istatistiki olarak.
Hı hı.
Benim burada bilimsel olarak değil de manyetik alan ve duyguları yönetme açısından ilişkiyi yönetmek farklı bir boyut.
Hı hı.
Bunun öğretilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve o yüzden de hatta o gün de söyledim, üniversitelerde gençler için bana gelmek pahalı olabilir. Ama ben onların ayağına giderim memnuniyetle. Onlar bana hani şu kadar grup olduk Seda Hanım, gelin bize anlatın deseler ben 4 saatlik bir paket eğitimle onların yanına gitmeyi çok istiyorum.
Hı hı. Bence üniversitelere buradan duyuralım.
Evet, duyuralım.
Seda Diker'i üniversitelerinizde ağırlayın.
Evet.
Ne kadar çok gençle buluşursak o kadar doğru yoldayız demektir.
<laughs> O kadar iyi.
Ben de aynı görüşteyim.
Evet.
Elinize sağlık, ayağınıza sağlık. İyi ki gitmişsiniz, biz de iyi ki gelmişiz. Kitaplarınıza biraz dönmek istiyorum ben. Aslında benzer konular var gibi.
Evet.
Genellikle ilişkiler, aile yapısı, daha sağlıklı ilişki kurabilmek ya da ilişkilerimizi toparlayabilmek. Ama özünde hep kendimizi iyileştirmek var.
Evet.
Bu içteki <laughs> yaralar iyileşmeyince daha yeni ilişkiler ve daha sağlıklı bir yere gidemiyoruz. Anladığım kadarıyla ve yaşadığımız kadarıyla.
Gidemiyoruz. Evet, evet.
Bu kitaplar bunun anahtarı oluyor mu?
Valla en azından
Böyle bir kapı var ve anahtar açıyor mu? Merak ettim.
şimdi şu aslında giden erkek yokturla Haz, bu ikisi gerçekten kapı açıyor. Bunlar başucu kitapları aslında.
Evet.
Aslında giden erkek yoktur hem belirli tiyolar vererek, yöntemler göstererek biraz yardımcı oluyor. Bir yandan da okuyan kişiye bir frekans, bir enerji değişikliği veriyor. Duygu değişikliği daha doğrusu.
Hı hı.
Yani mesela ayrılık safhasında acı çeken bir insan benim bu kitabımı okuduğunda biraz daha iyi hissediyor kendini, daha güçlü oluyor. Ayrılık kararını daha kolay veriyor. Süreci daha kolay atlatıyor. Ben bunu çok duydum.
Hı hı.
Teşekkür aldım hep. Tanımadığım kişiler gelip bana sarılıyorlar. İşte boşanırken ben bu kitabı okudum, çok iyi geldi, teşekkür ederim diye. Haz kitabı da o da çok farklı bir kapı açıyor bence.
Hı hı.
Evliliğin nasıl olması gerektiği, bir ilişkiye, yani uzun vadeli bir ilişkide en çok korktuğumuz şey sıradanlaşmaktır.
Kesinlikle.
Biz bu sıradanlaşmaktan nasıl kurtuluruz anlatıyor.
Hı hı.
Ve ikinci problemimiz de tabularımız.
Hı hı.
Cinsel tabuların ve korkuların nasıl hayatımızı kararttığını, kaçındığımız şeyin nasıl başımıza geldiğini anlatıyor ve bunları engelleyenlerin hayatını anlatarak bir şekilde örnekleme yapıyor.
Hı hı. Hı hı. Örneklemeler veriyor. Kadim bilgiler de var kitapta.
Tabii, evet, evet.
Nefes teknikleri var ve inanç sistemlerini anlatıyorsunuz.
Var.
Ben seminerinizde de dinledim.
Evet. Evet.
İnanmayan insanların herhangi bir şeye aslında boşlukta asılı kaldığını düşünenlerdensiniz.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü bir yere bağlanmıyor, o orayla bir bağ kurmuyor arasında ve bu nedenle kadim bilgi zaten var kitaplarda, çok da değerli.
Bağlandı. Kurmuyor. Evet. Evet. Hatta da entelektüel bilgi bile var. Yani ataerkil, anaerkil toplumdan ataerkil topluma geçiş safhası var.
Hı hı.
Bunun sadece dişiler ve dişilik gücü ve kadınlık gücü, eski yakılmış cadılardan tutun da işkencelerle İşte veba salgını, oradan bugüne kadar gelişimiz, ataerkil toplumun neden türediği vesaire. Bunlar kadının kendine ait gücünü nasıl kaybettiğini, neden baskılandığını, aslında korktuğumuz şeylerin arkasında hangi ajandaların yattığını anlatıyor birazcık da. Bu önemli bir bilgi bence.
O zaman reklam sonrasında bu kitaptaki özellikle kadim bilgiye ve inanç sistemlerimizde bazı şeyleri sağlamlaştırırsak, bağlarımızı sıkılaştırırsak belki de istediğimiz her şeye nasıl ulaşabileceğimizi konuşalım.
Evet. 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 Hı hı. Tamam.
Reklamlardan sonra tekrar birlikteyiz. Teşekkürler.
Malzemeleri hazırlamak için bıçak, dilimleyici, küçük küçük doğramak için doğrayıcı, rendelemek için rende, öğütmek için mutfak robotu gibi birçok araç gerece ve bütün bunları kurmak için bir kullanım kılavuzuna ihtiyaç duyunca yemek yapmak hiç de zevk vermez. Tüm bunlara son. Artık sadece Genius tarafından üretilen inanılmaz mutfak yardımcısı olan ve özellikleri sayılmayacak kadar çok olup sık kullanılan mutfak gereçlerini küçük, güçlü ve çok yönlü bir makinede birleştirilmiş olan RotoChamp'i kullanın. Hiçbir hız göstergesine dikkat etmeniz gerekmiyor ve ne elektrik kablosuna ne de elektriğe ihtiyacınız yok. Sadece çevirin ve her şey kendiliğinden olacak. RotoChamp'te hayal edebileceğiniz her kesim için kullanabileceğiniz paslanmaz çelik diskler bulunuyor. Her bir disk birinci kalite Genius Genox garantili, hızlı ve düzgün jilet keskinliğinde bıçakları olan paslanmaz çelikten oluşuyor. Böylece bütün işler tek bir çevirmeyle hallolur. Diskler kolay değiştirilebilir ve farklı renklerle belirlenmiştir. İstediğiniz kesim tekniğine uygun diski kolaylıkla bulabilirsiniz. Küçük ya da büyük hiç fark etmez. RotoChamp her şeyi doğrar. Dilerseniz vaktinizi ve paranızı bunlara harcayabilirsiniz. Ya da çok yönlü ve pratik mutfak robotları şampiyonu RotoChamp'i alarak hem zamanınızdan hem de paranızdan tasarruf edebilirsiniz.
Burada salatalar ve süslemek için kırmızı turpumuz var. Sadece çevirin ve içindeki disk işinizi halledecek. İşte burada da havuç var. Tek seferde bir tane ya da 10 tane havucu aynı anda doğrayabilirsiniz.
10 tane havuç mu?
Bu kadar pırasayı bu kadar hızlı ve ince kesebilmek için bir sürü bıçağa ihtiyacımız olur. RotoChamp'le şipşak hallettik. Kerevize salatada, çorbalarda hatta güveçte bayılıyorum. RotoChamp kerevizi de hiç zorlanmadan hızlı ve kolay bir şekilde doğruyor. En sevdiğim de salatalık salatası. Onu gerçekten çok severim. Şuna bakın. Bütün bunları sadece tek bir diskle kestik. Bu disk patates kızartması için patatesleri, mozzarella peyniri ya da sebze ve meyvelerinizi doğramak için ideal. Hepsi çok basit ve peynir için de RotoChamp tam anlamıyla mükemmel. Burada takılı olan 2 numaralı kırmızı disk. Rendelemek için ideal. Havuç, patates, kırmızı turp ya da pancar. Ne için kullanmak isterseniz artık.
3 numaralı turuncu disk ince öğütmek için kullanılıyor. Havuçlu kek, kabaklı ekmek, çikolata, hindistan cevizi, limon ya da portakal.
RotoChamp size çok yönlülük, incelik ve hız sunuyor. Herhangi bir mutfak robotunda yanlış hızı seçtiğinizde malzemeler fazla kıyılabiliyor. RotoChamp ile temponuzu kendiniz kontrol ediyorsunuz. Böylece her seferinde mükemmel sonuçlar elde edebiliyorsunuz. RotoChamp ile her çeşit kesim teknikleri uygulayabileceğiniz paslanmaz çelik disklerden oluşan bir set sahibi olacaksınız. Her bir disk aşırı keskin bıçakları olan birinci sınıf Genius Genox paslanmaz çelikten oluşuyor. Diskler kolay değişir ve renklerle belirlenmişlerdir. Böylece zahmetsiz bir şekilde aradığınız diski bulabilirsiniz. Kesim kalitesi ve çok yönlülüğü sizi şaşırtacak. RotoChamp'i kullanmak için doğrudan kaba kolayca takın. Büyük kap, parti salataları ve büyük porsiyonlar için ideal. RotoChamp'in ayaklarını açtığınız zaman kesme tahtaları, borcamlar ve tabaklar üzerinde kullanabileceğiniz ayaklı bir makine haline geliyor. Saklamak için saklama kabı kapağını takın ya da doğrudan kabın içerisinde servis edin. Dilerseniz vaktinizi ve